Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu böyle miniştir. Fok balığı yeni aldığım miniş. Burada arkasında L P S yazıyor. <clears throat> Burası böyle pembe yıldızları var. Burası beyaz, şuraları da beyaz. Gözü böyle yeşil şöyle. Şöyle. <clears throat> Bu böyle pembe, arkasında L P S yazıyor. Böyle şurası beyaz. Böyledir. Bir de bunun adı şakacı. Hep şaka yapar. <clears throat> Bu böyle balina. Böyle kuyruğu hareket ediyor. Yüzdürebiliyoruz ikisini de. Deliklerine bazen şey kaçıyor. Sular kaçıyor. <clears throat> Bu böyle Nil yeşili. Böyle burada L P S yazıyor. Yazısı var. Ağzı şöyle. Şurada pembesi var. Şurada da pembe var. Şuralar pembe var. Şöyle şurası beyaz. Şuraları Nil yeşili. Adı Maviş. İşte kuponları çıkmadı ama üzülmeyin. Ve yeni alma minişler bunlardır. Ve görüşmek üzere. Bay bay.